Şimdi. Hadi bakalım kardeşim. Ne istiyorsun mesela, ilk önce videoya bir söyle bakayım ne istediğini.
Kanka çıkmayacak ama.
<laughs> Glock on sekiz mi istiyorsun, M P dokuz mu istiyorsun, Nova mu istiyorsun kanka?
<laughs> M P dokuz gelirse daha iyi olur tabii canım.
M P dokuz bence de çok iyi gelecek misal. Aç anasını sikerim ya.
Hadi bak. Hadi bakayım.
Geliyordu gelmekte olan. Geliyordu. Geliyordu ve baş mı? Aman tanrım baş. Baş geldi.
Var benim silahtan çıktı lan.
Kaç para lan bak bakayım. beş lira mı <laughs> yedi lira mı ne bu ya? Ya ananı sikeyim ya. Garibanın yüzü gülür mü amına koy. Kaç paraymış lan? İyi iyi.
İyi, iyi. <laughs> İyi, bunu satıp iki tane alabiliriz kanki.
<laughs> Yok yok satamıyorsun daha dur. Banlı.
Satılıyor lan.
Banlı oğlum banlı.
Yok, sadece takas banı var.
Ha, geç o zaman kapat. Bunu da İsmet abi gelin zamanında alırız. Kapat. Evet misal. Ne? Clutch case mi açacaksın, bunu mu açacaksın?
Kanka buna bakalım.
Bunda da hiçbir şey yokmuş ki. Yok ya mesela M P yedi çıktığını düşünsene ama sevinemezsin bile. <laughs> otuz dokuz lira amına koyayım.
Ya boş ver.
Evet sayın seyirciler. Geliyordu. Geliyordu. Müsel ne hissediyorsun? Oğlum kasayı se- gelişi güzel seçtin ama neyse. Hadi lan Müsel gelişi güzel siktir et. Gelişi güzel dursun be adam be. Amına Evet tamam.
Şuydu.
Onu geç ya. O tamam hadi lan ona bassın amına koyayım. Ona bassın artık gel. Belki onda vardır bir hikmet. İlk önce bıçağın üzerine getir bıçağı.
Hadi bakayım.
Bıçağın üzerine getir.
İlk önce bıçağın üstüne tıklıyoruz arkadaşlar.
Hisset. Bir hisset. Hisset. E, arkadaşım bilgisayara döndü beyler. Kusura bakmayın. Çok bastı, bilgisayar kötüydü.
<laughs>
Mesela hisset bir hisset birader. Bir hisset. Altıncı hissini kullan.
Dur. Bıçağa basarken F P S düşüyor.
Güzel, altıncı hissini bir hisset. Hisset abi. Hissettin mi?
Kanka kokladım, açıyorum şimdi.
Özür dilerim. O benim, ben osurdum.
bin lira.
O, onun kokusu geldi herhalde de.
Şş, berbat koktu zaten.
Aç ananı sikeyim hadi.
Açtım.
Ay kandırdı, fake attı. Aman Allah'ım B'ye gelmişler. Hadi la, hadi la, hadi la, hadi la, hadi la. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Mürsel'in batışını izledik. Teşekkür <laughs> ediyorum.
Allah kahretsin ya.
Kaç paraymış lan?
Püh.
Ben sana dedim ama kanki ya.
Neyse on lira var hala, iyi.
on dört de oradan olsa kanka. yirmi dört. İyi iyi. Mürsel kaç parayla geldin sen? elli, altmış lirayla geldin, yirmi dört lirayla çıktın.
<laughs>
<laughs> Envanteri full sattın herhalde ya.
Bunlar ne lan?
Shift E.